Üç Gençten Üç İstanbul.
Mithat Cemal Kuntay'ın tek romanı olan Üç İstanbul'u anlatmak için geçtim bugün karşınıza. Ben Hümeysa. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği'nde okumaktayım. Öncelikle bu anlamlı kitabın yazarından bahsederek başlamak istiyorum. Mithat Cemal 1885'te İstanbul'da doğdu. Hukuk mektebini bitirdikten sonra doktora sınavını verip idari hukuku asistanlığı yapmaya başladı. Ölümüne kadar Beyoğlu 4. Noterliği görevini sürdüren yazarımız 1956'da İstanbul'da vefat etti. Yazmaya şiirle başlayan Mithat Cemal, en başta da söylediğim gibi tek romanı olan Üç İstanbul kitabıyla şöhret kazandı. Yazmış olduğu Üç İstanbul kitabında 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet ve Mütareke yıllarının İstanbul'unu anlatmış, bu üç dönemin yaşantısından canlı kesitler sunmuştur bizlere bu kitabında. Peki bu Üç İstanbul bize ne anlatıyor? Üç İstanbul, Kutay'ın 1938 yılında yayınlanan tarihi bir romanı. İstanbul'un eseri konu olan üç dönemi ise romanın baş kahramanı olan Adnan'ın yaşamındaki üç dönemi kapsıyor. Açmak istersek bu üç dönemi, fakir ve idealist, zengin ve önemli, hasta ve bedbaht olan Adnan'ı çıkarıyor karşımıza. Romanın dayandığı hikayenin arka planındaki üç rakamı ise Türk Edebiyatı'nın önemli üç şairi olan Namık Kemal, Abdülhak Hamit Tarhan ve Tevfik Fikret'i gösteriyor bizlere. Kitabın kısaca konusundan bahsedecek olursak, veremli annesiyle fakir bir hayat süren Adnan, para kazanmak için yazılar yazan ve yaşadığı dönemi romanlaştırmak isteyen genç bir yazar. İlerleyen bölümlerde ise zengin bir avukat olan Adnan, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin önemli isimlerinden biridir. En son olarak ise baş kahramanımız Adnan, ülkenin kaderinin belirlendiği Ankara'ya çağrılmaya bekleyen bir avukat olarak vefat eder.
Merhaba arkadaşlar, adım Fatma Çetin. Kahramanmaraşlıyım. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde 2. sınıf Fen Bilgisi Öğretmenliği okumaktayım. Bugün sizlere bu kitabın bana neler kattığından, neler hissettirdiğinden bahsetmek istiyorum. Kitap 93 Muharebesi, Meşrutiyet İstanbul'u ve İşgal İstanbul'u olmak üzere 3 dönemden oluşmakta. Kitabı okuduktan sonra gerçek sevgi nedir? Bir insanın sevgisi durumdan duruma, koşuldan koşula değişir mi gibi sorular sordum. Bundan dolayı sosyoloji, insan psikolojisi, felsefi açıdan İncelenmeye değer bir kitap olduğunu düşünüyorum. Okumaktan zevk aldığım bir kitap oldu. O zamanın durumlarını gerçekten güzel bir şekilde anlatılmış bir kitap. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Herkese selamlar dostlarım. Ben Tubanur. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde Fen Bilgisi Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere 3 İstanbul kitabını bir genç neden okumalı bunu anlatacağım. Kitap boyunca okuyucu olarak yalnız değiliz. Yolda bize yardımcı olan Adnan var. Aslında bir Adnan diye bir arkadaş ediniyoruz. Bu genç bu kitabı en öncelikle bunun için okumalı. 20 yaşından 50 yaşına kadar Adnan'ın geçirdiği o değişimi, karakteristik özelliklerinin aslında süreç içerisindeki tarihsel gelişime nasıl bağlı olduğunu ya da toplumsal normların nasıl değiştiğini incelemek için güzel bir eser diyebilirim. Aynı zamanda kitap ne kadar hacimli görünse bile Mithat Cemal bu kitabı kaleme aldığı dönemi de göz önüne bulundurursak bir o kadar akıcı da bir kitap. Kesinlikle her gencin hem dil hazzına ulaşmak hem de sanki küçük bir zaman kapsülünde gibi hissetmek için okumasının gerekli olduğunu düşündüğüm ve kütüphanemde bulunduğu için mutlu hissedeceğim güzel bir kitap diyebilirim. Hepinize güzel, sağlıklı, bolca okuduğunuz günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere.
Bizler okuduk öğrendik. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Kitap. Çok teşekkür ediyorum. Sizi öptüm.